Continental Business Cup iki bin yirmi beş güz dönemi çeyrek final heyecan devam ediyor. Günün ikinci karşılaşması olan Kaptan Grup Gezderi maçını az önce izledik beraber. Sizlerin de ekranlarını buluştu. Yanımda Gezderi'den Cafer Bey var. Cafer Bey, öncelikle tebrik ederim. Sonuca bakmadan çok iyi bir maçtı. Çok iyi iki takımın. Artık e, çeyrek final aşamasında e, kötü takım diye bir şey kalmadı. İyi takımlar birbiriyle karşılaşıyor. İlk olarak neler söyleyeceksiniz?
Ee, öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Ee, biz istediğimizi yapamadık sahada. Ee, top tutamadık ayağımızda. Ee, biraz da sakatlarımız iyileşti ama bu maçta tekrar sakatlandım. Ben, diğer bir arkadaşım daha var. O da sakatlandı. İstediğimiz oyunu oynayamadık ama çeyrek finale yakışır bir oyun çıkardığımızı düşünüyorum. Buraya kadar geldik, mücadelemizi yaptık. Hırsımızla e, kalitemizi gösterdik. Ee, size de teşekkür ediyorum. Bu turnuvayı düzenlemişsiniz. Çok güzel bir organizasyon. Takımlar açısından da, şirketler açısından da. Ee, önümüzdeki maçlara bakacağız. Seneye artık bundan sonra daha iyi hazırlanıp daha iyi bir şartlarda geleceğiz. Bundan sonra e, geri kalan takımlara e, başarılar diliyorum. Yarı final ve finalde inşallah e, sakatsız geçer maçları. Çünkü sakatlık gerçekten hepimiz çalışanız, hepimizin ailesi var, şeyi var. Bu tür maçlarda sakatlık uzun sürüyor. O yüzden herkese e, sakatsız bir maç diliyorum.
Peki, çok teşekkürler. Sizlere de geçmiş olsun diyelim. Sakatlıksız dediğiniz.
Bu arada Kaptan gruba, e, gruba da e, başarılar diliyorum. Çok e, temiz bir maç oldu. Onlara da e, ayrıyetten teşekkür ediyorum. Kendi takımıma da teşekkür ediyorum. İyi günler. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Peki, çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki sezonlarda tekrardan buluşmak dileğiyle diyelim.
İnşallah.
Teşekkür ederiz vaktinizi ayırdığınız için.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Continental Business Cup iki bin yirmi beş güz döneminde bundan sonra T G S ve Şişecam karşılaşmasıyla ekranlarınıza gelmeye devam edeceğiz.